Güney Kıbrıs Pazar günü önümüzdeki 5 yıl görev yapacak başkanını belirlemek amacıyla sandık başına gidiyor. DİSİ'nin başkan adayı Nikos Anastasiadis'in favori olarak gösterildiği seçimlerde adaylardan birinin aldığı oy %50'yi geçmezse seçim en çok oy alan iki aday arasında bir sonraki hafta tekrarlanacak. Toplam 11 adayın yarışacağı seçimlerde 545.180 seçmen oy kullanacak. 268.621'i erkek, 276.559'u ise kadın olan kayıtlı seçmenler arasında 604 Kıbrıslı Türk bulunuyor. Bir önceki seçimlerde 516.441 Rum, 600 de Kıbrıslı Türk oy kullanmıştı. 40'ı yurt dışında, 1002'si ise yurt içinde toplam 1042 sandığın kurulacağı seçimlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Rum ve Maronitler ise Güney Kıbrıs'ın KKTC'ye açılan sınır kapıları önünden Rum Kızıl Haçı'na ait araçlarla alınıp oy kullanacakları merkeze taşınacaklar. İsteyenler bu seçim merkezlerine Kızıl Haç araçları yerine kendi olanaklarıyla gidebilecek. Yurt dışında 14.427 seçmeni bulunan Güney Kıbrıs çoğunluğu İngiltere'de olmak üzere Yunanistan'ın çeşitli kentlerinde Berlin, Viyana, Budapeşte, Brüksel, New York, Doha, Paris, Prag, Sofya ve Riyad'da da seçim merkezleri kurulacak. Güney Kıbrıs'ta başkanlık seçimlerine yönelik gerçekleştirilen son anketlere göre DİSİ'nin başkan adayı Nikos Anastasiadis seçimden zaferle çıkacak. Güney Kıbrıs'ta pazar günü gerçekleştirilecek Rum başkanlık seçimlerinde 1880 polis görev yapacak. Öte yandan Rum basını kaynaklı haberlere göre seçimin iki tur halinde gerçekleştirilmesi durumunda maliyeti 8 milyon euroya ulaşacak.